Son anında sevdiğim kadının yanında olamadım.
Kalk lan ayağa. Kalk lan, üstünü arayacağım, kalk.
Nasıl olabilir ya? Ben şimdi ne yapacağım?
Ya misafir eve davet etmek yok mu? Bir girip bakayım içeriye. Yeni evin hayırlı olsun demeye geldim. Bak böyle daha iyi oldu. Burada yalnızsın. Bir şeye ihtiyacın olursa haber et.
Merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Kızılcık Şerbeti dizisinin dördüncü sezonunda bizi birçok şok bekliyor. Çünkü görüyoruz ki karakterlerin hepsi büyük değişimlerden geçiyor, hem kişilik olarak hem de maddi açıdan ciddi değişiklikler yaşanıyor. Ama en büyük kaos Nursema ile Firaz arasında yaşanacak ve bunun tek sebebi Işıl olacak. Eğer siz de yeni oyuncuların gelişiyle birlikte Işıl'ın rezil olmasını istiyorsanız videoyu beğenin, bakalım kaç kişiyiz. Ayrıca en doğru dizi tahminlerinden haberdar olmak istiyorsanız mutlaka kanalımıza abone olun. Asude'nin kardeşi olan Ayhan'ın diziye katılmasıyla birlikte dördüncü sezonda aileler arasındaki çatışmalar yeniden alevlenecek. Bu noktada Abdullah hisselerini onlara satmak zorunda kalacak çünkü Işıl bu fırsatı kolluyordu zaten, Abdullah'ı emekli olması için ikna ediyor. Sonrasında ise tüm mal varlığını elinden alıyor ve bu şekilde biz dördüncü sezonda fakirleşmiş bir Abdullah ile karşılaşıyoruz. Bu durumdan en çok etkilenen kişi Nursema oluyor çünkü Firaz ile ilişkisi daha da kötüleşiyor ve sonunda karnında Firaz'dan olan bebekle birlikte yoksul bir eve taşınmak zorunda kalıyor, yeni bir hayat kurmak için. Ama Firaz, Nursema'nın hamile olduğunu öğreniyor ve Asude'nin istememesine rağmen onun yanına gidiyor. Ünal ailesinin fakirleşmesinden sonra Fatih ile Doğa'nın evliliği de uzun sürmüyor. Çünkü Fatih yeni duruma alışamıyor ve bu yüzden Doğa'dan boşanma kararı alıyor. Kızılcık Şerbeti dizisiyle ilgili gelen haberlere göre Serkan Rutkay Ayıköz, dördüncü sezonda oyuncu kadrosuna dahil oluyor. Benim tahminime göre bu yeni karakter dördüncü sezonda Doğa'nın partneri olacak. Lütfen siz de düşüncelerinizi benimle paylaşın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.